Kur'an-ı Kerim'i anlama platformunun ülkemiz çapında yapmakta olduğu Kur'an-ı Kerim Meal Okuma Yarışması'nın Sinop ayağında İlim Yayma Cemiyeti Gerze Şubesi, Sinop İmam Hatipliler Derneği olarak Sinop içerisinde ev sahipliği yapmaktayız. Bu yarışmayı düzenlemede ev sahipliği yapmaktaki amacımız Sinop halkının Kur'an-ı Kerim'le buluşması, Kur'an-ı Kerim'i daha fazla anlayan bireylerin sayılarını artırmak. Bu vesileyle Sinop Valiliğimize, İl Müftülüğümüze, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve Sinop'un bütün ilçelerinde ve cezaevinde yapılan 1250 kişiyle yapılan bu yarışmanın altyapısında görev alan gizli kahramanlara teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Bir sonraki daha güzel yarışmalarda buluşmak üzere diyorum.
Kaç kişi katılacak hocam yarışmaya?
1250 kişi katılacak. Cezaevlerimizden katılanlar var. Sinop'un tüm ilçelerinden 1250 kişi bu yarışmaya bugün iştirak ediyor. Şu anda da 4 kategoride büyükler, çocuklar, gençler olarak ayrılmış. Kendi düzeylerine göre kategorilerde bu yarışmaya katılıyorlar. Ben yarışma öncesinde büyük bir heyecan gördüm. Gerek Kur'an-ı Kerim'i anlama açısından, gerek yarışma sonunda, gerek Türkiye çapındaki derecelere konulan güzel ödüller, artı teşvik olsun diye biz de toplamda 10.000 TL değerinde ilde bir ödüllendirme yoluna gidelim dedik. Gençlerimizin özellikle seveceği cep telefonu gibi ödüller koyduk. Büyük bir heyecan görüyorum, izliyorum. Birazdan sınıflara gittiğimizde de sizler de göreceksiniz.
Birinciye 10.000 TL değil mi?
Yok, toplamda il çapında 10 ama Türkiye çapındaki ödüller daha da büyük. Sinop'ta yarışan insanlar Türkiye ödüllerinden de alabilirler.
Bu yarışma ardından bölge ya da Türkiye finali gibi o tip bir şey var mı? Yoksa sadece ilde mi?
Yok, sadece Türkiye platformunda yapılıyor. Biz katkı olsun diye ildeki derece yapan yarışmacılarımızı destekleyeceğiz. Ama ben de organizasyonda görevim olmasaydı ben de girmek isterdim. Bütün aile fertlerimle girdim.
Çocuklarım katıldılar. Kur'an-ı Kerim'i daha yakından tanımak. Bu meal okuyan insanlardan bir kısmı bizimle diyalog kuruyorlar. İyi ki bu yarışmaya katılmışım. Dinimizin kadına verdiği önemi bizzat birinci elden Kur'an-ı Kerim'in kendisinden gördüm, öğrendim diyen yarışmacılarımız oldu. Çok yararlı bir yarışma olduğunu düşünüyorum. İnşallah daha güzel yarışmalar yaparız diye de düşünüyorum. Hayra vesile oluruz diye. Çok teşekkür ediyorum. Aile misin yavrum?
Hocam, ailecek katılıyoruz değil mi?
Gel gel, size ayrı yapacağız.
Evet, ailece katılıyoruz biz bu imtihana.
Hangi bölümden katılıyorsunuz?
Ben Diyanet'ten katılıyorum. İmam Hatip'te okuyor bu. Bu da ilkokulda okuyor.
Evet. Duygularınızı alabilir miyiz? Ne düşünüyorsunuz?
Kendimizi bir denemek istedik bakalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'de haşır neşiriz. Bir de mealiyle bir ne kadar haşır neşir olmuşuz. Okuduk dün akşam çocuklarla beraber biraz şöyle ders yaptık.
Hı hı.
Bakalım sonucunda inşallah bu imtihan sonucunda belli olacak.
Evet. Kaç çocuğunuzla katılıyorsunuz?
İki oğlumuz var.
İki oğlunuz var.
Evet.
Evet.
Allah'ım imtihana kazanan herkese başarılar diliyoruz. Başarılar nasip etsin.
Biz de size başarılar diliyoruz hocam.
İnşallah. Sağ olun. Var olun.
Şöyle de alacağım hocam. İsim, soyisim?
Muhammed Emirhan Sandalcı.
Yaş?
Yaşım 11.
Evet. Tekrar alabilir miyim duygularınızı?
Yani bu yarışmaya katıldığımdan dolayı mutluyum. Çünkü yani bir hediyesi kazanamasam da bu en büyük hediyeydi benim için. Bu kadar.